Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir elmas harcama videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kıyafet gelmişti. Onu alacağız. Hadi videomuza geçelim. Yeni bir kıyafet gelmişti arkadaşlar. Yani bu kıyafet gelmişti. İlk önce bir beşi çevirelim. Jeton verir misin? Hadi. Evet. Tebrikler. Evet arkadaşlar, bir tane jeton verdim. Aferin Garena. Böyle gidersen seninle iyi anlaşacağız. Bir tane daha verir misin? Vay be, ikinci jetonumuzu da aldık. Bir beşi daha çevirelim. Bir tane daha verseydin iyi olurdu Garena. Ya çanta mı? Ya bu ne? Saçma sapan bir şey verdi arkadaşlar. Bir tekli basalım. Bu kıyafete çok basmak istemiyorum arkadaşlar. Bakalım verir mi? Jeton vermedi ya. Bir beşi daha çevirelim. Hayda. Bir tekli basalım. Zaten jeton vermez ki. Çabuk seçim. on çekme hakkını kullanalım. Hadi. Ya vermedi ya. Çabuk seçim. dört çekme hakkı. Bir tane jeton verir mi? Gene vermedi. Bir beşi çevirelim. Ya Garena hep böyle yapıyorsun. Yani illa ki beş bin elmas basacağım. Bu ne çıktı? Bomba mı çıktı? Aynen bomba çıktı ya. Hadi ver bir tane jeton. Çanta çıktı. Ya ben çantayı ne yapacağım? Zaten o bende var çanta. Arkadaşlar bu da sizin için çeviriyorum. Bir beşi çevirelim. Bu sizin için çeviriyorum.
Vay be. Çıktı. Hem de bomba da çantada çıktı. Dur bir dakika ya. Şablon vermedi ya. Bunları şey yapalım. on yedi çekme hakkı yapalım. Vermedi ya. Bunu yine yapalım. yedi çekme hakkı geliyor. Hadi verir misin bir tane şablon? Vermedi. Bir beşi daha çevirelim. Bir beşi daha. Hadi elmasımız bitti ha. Garena. Bir beşi daha çevirelim. Hadi çık. Çıkmıyor ya arkadaşlar. Bir beşi çevirelim. Dur bir dakika. Bu da sizin için çeviriyorum arkadaşlar. İnşallah çıkar. Hadi Garena. Hızlıca basıp gideceğim arkadaşlar. Çünkü Yakup çağırıyor. Hadi. Ya. Hadi Garena, hadi Garena, hadi Garena, hadi Garena. Ya Garena versene ya. Bu pis kıyafeti üç bin elmas gitti. Çöp oldu gitti ya. Çok şükür ya. Vallahi billahi ya. Dur bir dakika geliyorum. Neyse bunları kasaya gönderelim. Maşallah. Şunu ikisini kuşanalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.